Şimdilik burada bekleyelim. Adamların dikkatini çekmeyelim.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
En nadide parçalarınızı görmek istiyorum.
Aradığınız özel bir şey var mı?
Evet.
Nedir?
Yıllardır gün yüzü görmemiş parçalarınızla ilgileniyorum.
Tabii ki. Şöyle buyurun. Şirketin en özel bilgilerine vakıf olacaksınız. Lütfen dikkatli olunuz.
Nasılsın diye sormayacak mısın?
Dersimi aldım ben. Bir daha tövbe.
Haklısın. İyiyim. Bugün çok daha iyiyim.
Sevindim. Böyle bir kadının antikayla ne işi olur? Vallahi anlamıyorum.
Nasıl bir kadınmış?
Yani eskiye pek tahammülü olmayan, yeni şeylerle ilgilenen bir profil.
O zaman başka bir amacı var.
Bence de. Yani neredeyse eminim.
Hadi gidip bakalım o zaman.
Dur. Şimdi hemen gitmeyelim. Dikkat çekeriz.
Tamam. Neredesin sen? Hah. İşte buradasın. Evet.
Hı.